Bizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar ve bayağı uzaklaştım. Bu bölüm ne dedik? Ev yapacağız dedik. Ve ta, e, bizim bir tahta baltamız vardı. E, bunlar vardı. Biz kazmaya başlayalım direkt arkadaşlar. E, kendimize böyle bir taş gibi, bir dakika, bende demir var mıydı? Arkadaşlar yoktu bende demir. E, fırını da almayı unutmuşum. Yiyecekleri de. O yüzden mecbur böyle ilerleyeceğiz. Yiyecek toplaya toplaya. Burada ev yapacağız. Bu bölüm geceyi de atlatabiliriz inşallah. Koyun da falan avlayalım. Gününe ihtiyacım yok. Sadece et çıkaracağım. O karlı bir nokta var arkadaşlar. Oraya gidelim. Karlı nokta. Ama ilk önce şunları kazmak lazım. Bir dakika, şuralarda taş var. Hemen taş e, taş balta yapalım. Arkadaşlar bayağı e, aslında dün çekecektim videoyu. Çekemedim çünkü e, e, şeylerim çıktı, işlerim çıktı. Ana bunlar geldi. Gelin gelin. Gelin. Ah. İşte ikisini de, aa, burada çoğaltıcı mı var? Dost. İşte öldürdük. Hemen şuradan küçük üç üç tane taş topladık, hemen çıkalım zaten. Zaten üç tane taş toplamamız lazımdı. Balta yapabilmek için. Daha çok zombi sesi geldi. Ama neyse, zombilerle çok ilgilenmek istemiyorum. Crafting yapalım. Gene, aa, bizim craftingimiz vardı değil mi? Unutmuşum. Bir dakika, yanlış yere geldik ya. Arkadaşlar crafting'i koyalım. Çubuk yapalım. Sonra kazma, ay balta yapalım. Ve şimdi hazırız. Gece olursa zaten direkt yatacağız. Yatağımız var. Yatak aşırdım oradan biraz. Gece oluyor şu an. Yatacağız mecbur. Evet, gün doğumu. Nerede yatağımız? Şu canavarlar çıkmadan uyuyabilsem çok güzel olur. Yoksa uyuyamayız.
Birinci serimi çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. yirmi beş abone olmuşuz. Buna da çok teşekkür ederim. Tam hız devam sizlerle. Bölümlere. Abi bizim şimdi bayağı bir şey yapmamız lazım. O yüzden videoyu durduracağım. Arkadaşlar yeteri kadar topladım. Zaten baltamla kırılmak üzere. elli bir tane daha toplayabildim. Buradan da evimizi bayağı bir yapalım. Sonra kum toplamaya gideceğim. Cam yapacağım evime. Canavarları görmem için. Ona göre tedbirimi alacağım. Bu arada köyü de kaybettik ya. Ama iyiydi. Köyden sıkılmıştım zaten arkadaşlar. Sevmedim köyü. Bayağı uzaklaştım. Ah. Büyük bir ev yapmak istiyorum. Camlı böyle. Arkadaşlar şu an şöyle bir evimizi tamamlamaya çalışalım. Şeylerini yapacağım. Cam yapacağım ya. Ay ya. Şuralara falan cam koyacağım. Yani güzel olacak. Evimizi tamamlayacağız bu bölüm. Arkadaşlar öne çıkı ilk önce bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Öne çıkan kanalları öne çıkan kanallardan Hıyarcı Gamer'da Gamer alanı, yani bizim dördümüzün kanalına abone olmayı unutmayın. Game Hıyarcı Gamer Hıyarcı Gamer şeyin kanalı, e, Melih'in kanalı arkadaşlar. Ona da abone olursanız çok güzel olur. Daha tabii çok fazla bir video çekmedi. Ona da abone olursanız güzel olur. Beni çok sevindirirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir ev yaptık. Nasıl olmuş? Güzel oldu. Şuraları falan kapatalım. Yani kapı yapacağız buraya. Şimdi kum toplamaya gideceğim. Kum toplayacağız. Buralarda kum var mıdır? Ne yapayım? Bayağı bir kum toplayacağız arkadaşlar. Lazım kum toplamamız. Keşke kömür alsaydım ama kömür alamamışım. Tabii cam.
Daha evimizin ilk kısmı. Ve öle, ölersem biter serimize gene devam ediyoruz. Kanal ilerliyor arkadaşlar. Video gelmiyor ama şimdi de videoyu direkt bugün atmayacağım. Çünkü bazı gereksinimler yanlış gösteriyor. Videoyu önce attığım günden önceki gün çekmem, atmam lazım. Öyle olacak galiba. Bu arada yirmi dört tane topladık, iyi. Abi fını, fırın mı yapmadık? Ah, nereden taş bulacağız? Taş bulmak kolay da şimdi üşeniyorum. Bak şurada taş var ama şimdi daha yakında var mı diye bakacağım. Arkadaşlar daha aa lan demir falan var. Kömürlere geldik bu arada. Demirleri alacağım. Görmemişim. İlk başta buraya girmişim. Hani zombiler vardı ya burada. Kömürlerimizi alalım. Taş da alalım. Evet. Süper ya. Şimdi buradan demirlerimizi alalım. Arkadaşlar buradan demirlerimizi aldım. Biraz daha kömür toplayalım. Ne olur ne olmaz. Yani fazla kömür toplamıyorum. Çünkü tahtam. Neyse tahtayı harcamayalım. Hiç boşuna. Direkt taşa gidecektim bu arada. İyi oldu bizim için. Arkadaşlar e, cam yapılıyor şimdi. Evimize dekoras dekorasyonunu yaptım. Tamamen sandıkları falan. Ah be, öyle yapmayacaktık da neyse. Boş ver, böyle yapalım. Camları falan craftinglerim falan diyordum ama boş ver. Şimdi hiç zamanım yok. Ah be ya abi. Abi cam da eskisi gibi gelmiyor ki. Buraya koy. Bu arada biraz evi büyüteyim şu camlar çıkana kadar. Ev büyüsün.
Evi güzel bir hale getirmeye çalışıyorum. Ta altlarına da tahta şey yapacağım. Tam bit bitmezse. Fırın da yaptım. Fırından yiyeceklerimizi falan şey yapacağız. Yani hem ocak hem fırın çalışmayacak yani. Hemen şöyle hadi bir tane daha cam. Biz şimdi buraları döşeyelim. Ev bence güzel oldu arkadaşlar. Ben sevdim evi. Tamamen güzel oldu. Şu camları da eklersek daha çok güzel olacak. Ay. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ev bayağı güzel oldu. Camlarımız. Şöyle koyalım. Hala cam pişiyor değil mi? Daha yedi tane camımız var arkadaşlar. Yetmezse diğerki bölüm toplarız. Ya da şimdi de toparlayabilirim hemen. Evimizin kapısını yapar, videoyu bitiririz arkadaşlar. Yavaştan. Arkadaşlar evimiz kısmen bitti. Şu altları da diğer bölümde dolduracağım. Hala cam pişiyor. Pişmesine gerek yok. Artık demirleri koyalım şuraya. Arkadaşlar şimdi kapı yapınca videomuz bitecek arkadaşlar. Şimdi kapıyı da yaptık. Ah be. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.